Türkiye'de şu anda bireysel emeklilik katılımcı sayısının yüzde kırkı kadın. Yani yüzde altmışı da erkek. Ama maalesef yani Türkiye'deki istihdamın da yüzde otuzu kadın, yüzde yetmişi erkek.
Evet.
Yani H D I Fibaemeklilik olarak burayı da çok böyle önemsiyoruz işin açıkçası. Senin de önemsediğini biliyorum.
Evet, aynen.
Her böyle toplantıda veyahut da bir fırsat olduğunu dile getiriyorsun.
Evet. Kadınlar ve kız çocukları çok önemli. Bir ülkeyi bir, bir ülkeyi kalkındıracak, geliştirecek.
Evet, ya bunu bir de
Dolayısıyla bizim şimdi şunu yapmamız lazım. Tüm kadınlara sesleniyorum. Lütfen ve lütfen eşlerinize gidin. Yılbaşı, sevgililer günü, analar günü, babalar günü, işte kız çocukları günü, erkek çocukları günü, evlilik yıl dönümü, baby shower günü, bebeğin ikinci dişi günü, üçüncü dişi günü, bütün günlerinizde bir tanesi için sadece.
evlilik yıl dönümü.
Diğerlerine ne yapıyorsunuz? Bir tanesi şunu isteyeceksiniz. Bana bireysel emeklilik hediye et kocacığım. Şimdi niye önemli? Çünkü istihdamın yüzde yetmişi, yani kadın yüzde neredeyse çoğu kadın yüzde yetmişi kuvvetle muhtemel çalışmadığı için herhangi bir emeklilik alamayacak. Herhangi bir maaş alamayacak. Bunun hastalığı var, boşanması var, ölümü var. Bir sürü kötü olasılığımız var maalesef.
Finansal özgürlük diyorsun sen.
Finansal özgürlük çok önemli. Veya daha da başka bir şey, erkekler daha dürtüsel bilimsel olarak parayı bazen çok kötü yönetebiliyorlar ama kadında para olması çocuklar için daha büyük güvence. Yani kocanızın çok büyük parası olabilir ama yarın kafasına eser bir işe girer, başka bir şeyler yapar. Erkekler gerçekten bilimsel olarak dürtüsel. Kadınlar çocuk yetiştirdiği için anaç oluyorlar ve daha böyle frenliyorlar. Çocuğu düşünüyorlar, yani o işe girmiyorlar, geleceği düşünüyorlar vesaire. Kadında mutlaka para olması lazım bir toplumun ayakta kalması için. Dolayısıyla bunu yaptırın kendinize. Çünkü öbür türlü on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra emekli maaşınız olamayacak. Ama bu sistemde kocanızdan böyle zorla bunu yaptırırsanız on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra aydan aya çok güzel bir emekli maaşınız olur. Yine bunların örneklerini birazdan sonuna doğru anlatacağım ben. Ayda kırk elli bin lira, hatta altmış bin lira alan bir tanıdığım var benim. Aydan aya altmış bin lira alıyor. Beyler gibi de yaşıyor. Ondan sonra kocasının da gerçekten işleri bu aralar kötü gittiğinde çocuğunu çok daha rahat, kocasına da destek olmaya başladı. Çocuğunu da daha rahat okutmaya başladı. Bunu mümkün olduğu kadar gençken, hatta evliliğin en kısa zamanlarında, en başlarında yapmak lazım. Bak, ne kadar erken başlarsanız o kadar da çok önemli.